Merhaba arkadaşlar.
Acıktım ya.
Bugün sizler bugün sizlerle kim milyoner olmak ister ister oyna, oynayacağız ama burada bir kavga fırtınası çıktı.
Yemek getir.
<laughs> Arkadaşlar valla bakın. Video çekmeme. Ya abi başlarım ha.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar şimdi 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 bir kenarda Nehir ablam, bir kenarda Bilal, bir kenarda Bilal Asaf, bir kenarda Agah var.
Senin saçını başını yolarım.
Bir yandan da o var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün çappudu şıppudu neyse aman şey neydi, sizlerle eğlenceli bir video çekeceğiz.
Lan sen ne tutuyorsun? İndireyim mi?
Kim milyoner olmak ister herkes biliyor.
Ben seni o kadar yapmadım.
Ah hocam fırtına çıkıyor hocam, bir dakika.
Evet. Bir saniye arkadaşlar.
Hocam bana ne? Milyoner oynayak.
Milyoner oynayacağız.
Milyoner olmak.
Milyonçu mu? <laughs> Milyonçu yazıyor. Evet başlıyoruz. Manyak.
Evet, halk arasında yaygın olarak kullanılan sözde hangisine ze zeval olmayacağı söylenir?
Ee, şey bir amcadan yardım alalım, amcadan.
Tamamdır. Cevap B.
B.
Tamam.
Amcadan kopya çektim.
Elçiye mi?
<laughs>
<laughs>
Kopyacı bulayım.
Cinayet romanlarındaki klişe haline gelen katil kimdir?
Arkadaşlardan yardım al.
Yardım yardım.
Ya aa, yardım diyor ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Uşak, uşak.
A A.
Da tam da uşak diyecektim.
Oha biliyorlar lan.
Anneler genellikle evde hasta olan biri da, soru yok soru. Hasta olan biri olduğunda hangisini çorbaya hasta çorbası diyerek hazırlarlar? Şehriyeli tavuk çorbası, balık çorbası, şehriyeli tavuk çorbası diyorum ben.
Zor.
Doğru bildim. Şimdi şimdi şi, hayır gerçekten e, artık kopya çekmek yok.
Evet şimdi amcadan.
Şirinler evlerini hangisinin işini yaparlar?
Klozeti.
Mantar, balkabağı, <laughs> ağaç kabuğu, mağara.
<laughs>
Evet, fikirleri aldım.
Hocam ben mantar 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 bana ne mantar?
Klozet. Klozet.
<laughs>
Ya klozet değil mi?
Evet.
Değil. Zümrüt gözlü göz sözlüğe gözlerine il, iltifat
Annem mi çağırdı? Ay eve gidiyoruz.
Edilen birbirini gör.
edilen birini göz rengi hangi kadar?
Zümrüt gözlü.
Kahverengi.
Ay ma yeşil yeşil yeşil.
Ya yeşil.
Yeşil ya yeşil. Ya arkadaşlar bugün videonun sonuna geliyoruz. Sinirle bitiriyorum. Ama yarın yarın bir daha videomuz var hepimizde.
Kahverengi kim bastı?
Hepimiz birlikte.
Belki yeni birileri de gelebilir.
Yarın daha fazla olabiliriz.
Bilemiyorum.
Belki şey
İki kişi fazla olabiliriz.
Yeni arka belki yeni arkadaşlarımız da gelebilir.
evet şey yarın sizlerle buluşmak üzere. Bay bay.